Kıymetli meslektaşlarım, iyi akşamlar diliyorum. Bugün Kültür ve Turizm Bakanımız Sayın Mehmet Nuri Ersoy ev sahipliğinde bir toplantı yapıldı. Tabii ki toplantının gündemi tahmin edebileceğiniz gibi yeni yasa çalışmasıydı. Ve uzun süredir gündemimizde olan bu yasayı ilk kez bugün toplantıda Sayın Bakanımız bizlerle paylaştı. Barkovizyonda gösterdi ve toplantıya katılanlar yasayı görme ve okuma fırsatı buldu. Toplantıda kimler vardı? Birliğimizin, yani Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin eski başkanları, eski yönetim kurulu üyeleri ve sektörden temsilci meslektaşlarımız katıldı. Yasada neler vardı? Çok hızlıca notlar aldım. Sizlerle paylaşmak istiyorum. Öncelikle seyahat ajantaları bir meslek olarak tanımlanmış yasada. Bunun altı çizilmiş. Bunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Ve yasayla birlikte seçimler artık bölgelerde yapılacak. Yani herkes kendi bölgesinde oy kullanacak. Oy kullanmak için İstanbul'a taşıma yöntemiyle gelinmek durumunda kalınmayacak. Bütün kuruluş, yeni başvuru işlemleri Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yürütülecek. Giriş ücretleri 350.000 TL olarak belirlenmiş yeni yasayla birlikte. Bunun yarısı, yani 175.000 TL üye olunan birliğe ve 175.000 TL'si ise Kültür ve Turizm Bakanlığı'na yatırılacak. Birliğe yatırılan 175.000 TL'nin %2,5 üzerinden üye aidatı ödenecek. Yani bugün yasa çıktıktan sonra ödenecek olan üye aidat ücreti 4375 TL civarında oluyor. Yasayla birlikte yeni ihtisas birlikleri kurulmasına olanak tanınmış. Bunlar nedir? Tur Operatörleri Birliği, Hac Umre Acantaları Birliği, Uçak Bileti Satan Acantalar Birliği ve Sağlık Turizmi Yapan Acantalar Birliği şeklinde yeni birliklerin kurulmasına olanak sağlanmış. Ve bu birliklerden sadece bir tane kurulabiliyor yine yasaya göre. Ve aynı veya farklı alanda faaliyet gösteren acantalar içinde 1000 acantanın bir araya gelmesiyle birlikte birlik kurulabiliyor. Bir acanta sadece bir birliğe üye olabiliyor. Yani birden fazla birliğe üye olamıyorsunuz. Ve yine birliklerin Ticaret yapması, vakıf kurması gibi faaliyetleri engellenmiş. Yani vakıf kuramıyorsunuz, ticaret yapamıyorsunuz, şirket açamıyorsunuz ya da bir şirkete ortak olamıyorsunuz. Birliklerin görevleri sadece seyahat acentacılığının, mesleğin, sektörün gelişimi için, ülke turizminin gelişimi için, kalkınması için çalışmalar yapmak, üyelerinin eğitim faaliyetlerini sürdürmek ve denetim faaliyetlerini yerine getirmek şeklinde sabitlenmiş. Denetimler Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından yapılıyor ancak birliklerin de denetim yapma yetkisi yine yasayla birlikte tanımlanmış. Seçimler dedik. Seçimler bölgelerde ve Yüksek Seçim Kurulu'nun seçim sistemine göre yapılıyor. Ve seçimlerde birlik organlarına aday olacak olan meslektaşlarımız 15 gün önceden bağlı bulundukları ilçe seçim kurullarına başvuruda bulunuyor ve ilçe seçim kurulları da 7 gün kala, seçimlere 7 gün kala aday listelerini, kesin aday listelerini açıklamış oluyor. Artık TÜRSAB plakası diye bir şey kalmıyor. Bunlar da yasayla birlikte tanımlanmış. Yine en önemli konulardan birisi rehberlik konusuydu. Rehberler artık ören yerlerinde alınması gerekiyor, tur ve transferlerde. Yine bununla birlikte Türk grupları için Türkçe rehberlik konusu da Sayın Bakan bugün toplantıda dile getirdi. Rehberler Kanunu ile birlikte düzenleneceğini ifade etti. Üye aidatları %2,5 oranında olduğunu da söylemiştik. Ve yine kuruluş sırasında Kültür ve Turizm Bakanlığı'na vermiş olduğumuz teminat mektubu ya da nakit olarak ödediğimiz teminatlarda Kültür ve Turizm Bakanlığı tarafından geri iade edilecek. Saygıdeğer meslektaşlarım, yeni yasamızın özeti kısaca bu. Tabii ki uzun uzun başka konularda var. Başka konularda bu söylemiş olduğum temel konuların düzenleyici sıfatında olan konular. Tabii ki yasa çıktıktan sonra her birlik kendi yönetmeliğini yazacak ve bakanlığa sunacak. Onaylandıktan sonra artık diğer prosedürler yönetmeliklere göre dizayn edilecek ve yapılacak. En önemli konulardan bir tanesi de şu: mevcut birliğimiz yani TÜRSAB, Türkiye Seyahat Acentaları Birliği'nin de tüzel kişiliği yasayla birlikte korunmuş. Yani hiçbir şekilde TÜRSAB dağıtılıyor, TÜRSAB yok ediliyor denilen yasada bir hüküm yok. Birliğimizin tüzel kişiliği aynı şekilde devam ediyor. Seçilmiş olan kişilerin hakları da bir sonraki seçime kadar devam ediyor. Bu vesileyle güzel bir hafta sonu diliyorum. Güzel günlerde görüşme dileklerimi sunuyorum. Hoşça kalın.